Canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası, ahirette olur zevki sefası. On sekiz bin alemin Mustafa'sı, adı güzel kendi güzel Muhammed. On sekiz bin alemin Mustafa'sı, adı güzel kendi güzel Muhammed. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Yunus neyler iki cihanı sensin, sen hak peygambersin şeksiz şüphesiz. Sana uymayanlar gider imansız, adı güzel kendi güzel Muhammed. Sana uymayanlar gider imansız, adı güzel kendi güzel Muhammed. Adı güzel kendi güzel Muhammed.